E M S Endüstriyel Pizza Sunum Tahtası tanıtım videosuna hoş geldiniz. İzlemiş olduğunuz bu pizza sunum tahtaları ahşaptan yapılmış olup en küçüğü yirmi dört santimetre, bir ikinci modelimiz yirmi dört santimetre çapında olup orta boy olarak geçen diğer tahtamız otuz dört santim çapındadır ve en büyük tahta modelimiz kırk iki santim çapında olup restoranlarda, lokantalarda, pizza satışı yapan yerlerde ürünümüzü sunum yapmak için ya da servis yapmak için kullanacağımız tahta modellerindendir. Açıklama kısmındaki bulunan bağlantıdan satın alabilirsiniz ya da bize mail adresimiz üzerinden ulaşabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Sağlıkla kalın.